Da kasılıyorum ya.
Çekelim.
Amına koyayım.
Ben de. Ama zevkli. Evet, AdlerTR. Anakin Warzone, TerminaTurk eşliğinde Ranked Gameplay'e hoş geldiniz.
Hadi başlayalım.
Haydi başlayalım.
Evet beyler, operasyon için yer seçelim.
Komutunu bekliyorum komutanım.
Beyler bence şuraya atlayalım, ne diyorsunuz?
Anlaşıldı, tamam.
Yeşil mi?
Evet, yeşil.
Yeşilli adam iniyor.
Ya bir tık arkaya geçelim o zaman. Ne diyorsunuz?
Tamam, bu evdeyim.
Şu an tamam, gördüm.
Birini düşürdüm.
Çok iyi, geliyorum.
Pistolle. Ne?
Nasıl düşürdün lan buradan tabancayla?
Sağda bir adam var.
Oynuyoruz kanka, yapıyoruz.
Havada galiba.
Vurun şunu. O düşürdüğüme vurun, tamam, onun şeyi yok.
Bir düştü.
On oldu.
Çok iyi.
Sniper var aşağıda.
Bende silah yok hala bu arada.
Bende de hala silah yok.
Silah alacağım şuradan.
Pompalı buldum aşağı. Tamam.
Altımda.
Beyler.
Hop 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 hop.
Silahları buldum.
Geri çekil, geri çekil. Çukura gir, çukura.
UAV overhead.
Silah buldum şu an.
Silah.
O köpek nereden vurdu lan bizi sıktı?
Beyler armor yok. Girip alıp çıkmalıyız.
Kesinlikle öyle.
Of be, kırıldı herif. Oo, düştüm. Selfie'm var benim.
Ben de onu düşürdüm. Aldım onu. Kaldırıyorum seni, bir dakika.
Tamam.
Beyler bana gelseniz bitecek olay.
Geleceğim. Biri tepeye çıktı.
Düş, bir can, bir can, bir can.
Allah.
Helal size.
Geber.
Helal size. Armor'dayım. Öne doğru rushlayalım mı?
Evet, üstüne doğru gidelim.
Şunu alın istiyorsanız.
Aldım güzel silah.
Biri şeyde uçta.
Tamam, burayı iyi bir
Burada birisi.
Evet, gördüm onu.
Düşürdüler, düşürdüler.
Basıyorum.
Düşürdüler onu. Arabanın orada hala. Kırık, kırık, kırık.
Düştü, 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 düştü.
geliyorum.
Tamam. Asist geldi. İyi tamam, artıya geçtim ben ama.
Şu an rank oynuyoruz bu arada. Sadece profesyonellerin olduğu bir oyun.
<laughs>
Sadece
Aynen öyle.
Armor box.
katillerin olduğu bir harita.
<laughs>
Sadece güçlerin dünyası burası.
Aynen.
Kanka şu bombanın ne işe yaradığını hala çözemedim biliyor musun? Bak atıyorum sana. Şu EMD. Bu ne abi?
Vallahi onu ben de çözemedim.
Hani bizim böyle şeylere ihtiyacımız yok ama biliyorsun değil mi?
Şey de olabilir.
Önümde, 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 önümde. Lan önümde.
Herhalde o bomba büyük ihtimal kahretsin önde adam.
Gaz geliyor.
Hani C4 Clay falan onları etkisiz hale getiriyor olabilir o bomba.
Belki de aynen aynen.
EMP bombası olabilir.
Mantıklı. Mantıklı konuştun. Beyler siper alırlarsa şuradan biteriz. Çıkmamız lazım.
Aynen. Acilen yukarı çıkmamız lazım.
Önümüzdeki parayı alalım.
Aynen aynen.
Aa demeye kalmadı.
Lanet olsun.
Bak abi demeye kalmadı. Şom ağzımı açtım.
Üstümüzde. Üstümüzde. Kırık. Down.
Lodi'ye indim direkt. Beyler gördünüz değil mi? Mayın döşemişler. Bir sürü.
Kahretsin diyorum.
Dur oraya bomba atacağım.
Şunu vur şunu. Neyse. Aşağıdaki mermiliğe gidiyorum. Gel benimle.
Benim de AR'ye ihtiyacım var şu an.
Gel gel gel. Ben de gel. Aldım. Aldım mermimi. Sen Armor Box'ı alırsak oyuna geri döndük.
Çatıya çıkıyorum ben.
Bir ayak sesi aldım gibi ama anlamadım ya.
10K paramız var.
Buradan bir UAV patlatalım o zaman. Ben Armor Box alıyorum, siz UAV alın. Açtım.
At parayı.
Tuttum parayı.
Attım ben de.
Arkada.
Şey Anakin al self at.
Bize doğru geliyor, bize doğru geliyor, bize doğru geliyor.
Self at.
Süpersin. Oo aşağıdalar. Alırız onları.
Yoldan çıktı, çıktı, çıktı. Biri paket.
Çok güzel.
Burada burada burada.
Geldi biri, geldi biri.
Kırık kırık.
Arka var. Hemen arkamızda. Burada. Kaçıyor. Böyle gidiyor.
At siktir.
Beni vurdu. Anca beni vurursun orospu çocuğu.
Kahretsin be.
Kırık. Down.
İnşallah
Arkamız.
Arkam bakıyor.
10 saniye var. Silahlarıma yetişebilirsem diyeceğim de imkansız gibi.
Niye gaz duruyor şu an? Gel gel.
Alırsın silahları.
Adam bakıyor.
En soldan gel. En soldan gel. Yakalanmayalım ona. Of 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 kahretsin. Kahretsin. Darlaman lazım.
İlerliyor baya doğru. Kırık kırık. Kırık kırık. Selfie'm var. Devam et devam et devam et.
Düştü düştü.
Çok iyi.
Çok iyi.
Helal.
Önümüze bir smoke gönderdim.
Bay adam olabilir önde. Önümüzde adam var.
Paket.
Bir daha geliyor.
UAV alacağım.
Biri var sanki lan burada.
Ben geldim.
Tamam. Gaz geliyor.
Bana bir self alalım mı?
Açtım UAV'yi.
Parayı birleştirelim. Al abi, self olmayan alsın.
Al.
Bende self yok. Sende var mı?
Al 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 şunu.
Aldım. Geçelim karşıya. Bura açık.
Sanki bir ses duydum ama. Beyler tam önümüzde adam. Biri de solumuzda.
Sniper deniyor kule.
Evet.
Of of
Düştü.
Vay amına.
kule de var. Aynen. Beyler en soldan gidelim bence. Çok, çok ortada kaldık şu an.
Evet. Gel abi. İstersen hatta aşağıdaki baydan munition mı alsak? Bomba tazeleyelim. Var mı bombanız?
Bende vardı şu an çok riskli. Zipe mi geçsek ne yapalım?
İple gidelim bence birazdan.
Bin ipe bin bin.
Tamam gidelim. Yeşili takip ediyorum.
Şurada bir kişi var.
Atladım oraya.
Tamam çök.
Bunu indirelim hemen. Allah kahretsin.
Birini aldım.
Burada burada. Aşağıda.
Dağıldı lan adamlar bir anda.
Sağımızda.
Dağ. Bitti.
Evet, diğerlerini gördüm.
Bir kişi daha kaldı.
Burada. Sesini duydum. Düştü düştü.
İkiler. İkiler.
Bayın Luda attı.
Sıkıyorum biraz.
İkisini de düşürdüm.
Geber. Biri daha var.
Üçüncüsü yok mu?
Biri tepemize indi. Sağımızda da var. Burada da var.
Bak gazın orada altınızda. Adamı haritadan gördüm. Yanınızda.
Arka.
Ayak sesi var.
Güzel güzel. Birleşmemiz lazım.
Hop, hop, hop. Parlıyor, parlıyor, parlıyor.
Sol bakıyor.
Adler şunu açın.
Ha yanım yanım yanım.
Geber.
Kanka aşağı atlasanıza.
Bak o adamın skin'i güzel. Neredesin sen? Ha şunu patlatayım ya.
Yanıma gelin. Onu patlatsın. Munition ihtiyacınız var mı? Aa,
Çok iyi be.
diğer ikisini gördünüz. Gel benimle abi.
İçeride adam. Adam kaldırdı. Yakın ha, burada bir yerde adam var.
Burada benim orada. Bak Adler beni gör.
Zapır zap.
Bu bina var ya. Mavi binada.
Eğir geldi, içeri gir. Eğir geldi.
Tamam, bura kurtarıyor. Bura kurtarıyor.
Tamam.
Of. Sağ taraf.
Sağda. Arkandan geliyor. Alt katta biri.
Abi abi Allah kahretsin ya. Bak benim olduğum evde.
Güzel, beni vuran adamı vurdun, süpersin.
Çıkamadı air'dan. Kaldı orada. Bende şey var.
Ay.
Şuraya bay açıyorum.
Beni alırsan süper olur. Oyunu kazanma şansın var.
Ben kimseyi göremiyorum. Al adamı.
Bir bana silah parası bıraksan oraya.
Al. Beyler gaz maskesi para kalırsa gaz alın. Gaz maskesi alın en son.
Armor atar mısınız bana?
Biri kulede, kulede.
Kırık. Bekle.
Şuraya atlayacağım, şu balkona. Bana armor at. At armoru abi.
Attım. Birileri yakın. Yakın. Yakın yakın yakın.
Allah kahretsin.
Armordayım.
Burada.
Çok güzel. Üste kal. Buraya adam indi. Burada adam var sağda.
Vurdum birini. Çok iyi be. Evet beyler, bir takım kaldı. Hadi onların canını okuyalım.
Maskem kalmadı.
Benim yanıma gel, yanıma gel. Bayağı safe'deyim.
İçeride bunlar ya. Burada. Burada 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 götler. Aynen. İçeride.
Geber. Bu kadar be. İşte budur.
Helal.
İşte bu beyler.
Kaç aldık lan? Bayağı puan almış olabiliriz.
Görev başarılı.
İşte bu.
Adamın asiste bak. 15 asist ama.
Bekleyin, şey yapalım.
Harbiden ha, bu ne lan?
Gez göz arpacık asker.
Aktı be.
Well, well, well. Return the conquering hero. Doing us all proud downrange.
Evet, bir sonraki operasyona görüşmek üzere.
Time for assessment. Someone stole your thunder, huh?
Elinize sağlık dostlar. Bu bir ekip işiydi.
Eyvallah.
Damn.
Aynı Afganistan gibi.
You are one tough son bitch.
<laughs>
Afganistan çöllerindeki gibi.
Speed and violence make a great team. No rest for the wicked.
Güzel, Rush'tan iyi bir XP de aldık şimdi.
Let's get back to work.
Çıkartabilirsin bunu.